İşyerinde her hatanın sorumlusu bendim. Ta ki mavi saçlarım patronumun çürümüş imparatorluğunu yerle bir edene dek. Her şey Mel's Kitchen adında dışarıdan bakıldığında sıcacık bir aile restoranı gibi görünen o yerde başladı. Güler yüzlü garsonlar, annemin yemeklerini anımsatan taptaze lezzetler. Oysa perdelerin arkasında adalet ve mantık denen kavramların zayıf birer fısıltıdan ibaret olduğu benim için kabusa dönüşen bir dünya vardı. Ben Emma ve bu hikaye haksız yere suçlanmaktan bıkmış, sessizliğini bozmaya karar vermiş bir kadının hikayesi. Hikayemdeki kahraman ise saçlarımın en çılgın, en asi haliydi. Elektrik mavisi. Her şey müşterilerin yemeğinde saç teli bulunmasıyla başladı. Kahverengi, uzun saç telleri ve Tom, Mel's Kitchen'ın sahibi. O an için hayatımın en büyük düşmanı, bu saçların her seferinde bana ait olduğuna yemin edebilirdi. Sanki restoranda sadece ben çalışıyormuşum gibi, sanki benimle aynı kahverengi saçlara sahip yedi sekiz çalışanımız daha yokmuş gibi. Hayır, Tom'a göre bu saçlar sadece bana aitti ve ben adeta bir tüy döken yaratıktım. İlk vaka bir kadının kreplerinde uzun bir kahverengi saç teli bulmasıyla patlak verdi. Tom mutfağın ortasında herkesin gözü önünde bana döndü ve o sert ses tonuyla "Emma, ya bone takarsın ya da kovulursun" dedi. İçimden pekala ne olacaksa olsun diye düşündüm. Garipti ama bone takmaya başladım. Her vardiyada o aptal sıkı bone başımdaydı. Kendimi bir ameliyat odasında gibi hissediyordum. Ama bu Tom'un takıntısını dindirmeye yetmedi. Olaylar tekrarladıkça her seferinde bir müşteri yemekte saç bulunduğunu şikayet ettiğinde Tom'un parmağı otomatikman beni işaret ediyordu. Maaşımdan kesinti yapmakla tehdit ediyor, beni meslektaşlarımın önünde aşağılıyordu. Defalarca anlattım, bone taktığımı, saçımın sıkıca toplandığını, bunların bana ait olamayacağını söyledim. Ama o sadece kafasını sallıyor, umursamaz davrandığımı söylüyordu. Diğer garsonlar bana tuhaf tuhaf bakmaya başlamışlardı. Sanki yürüyen bir hijyen ihlalini temsil ediyordum. Sanki benim yüzümden restoranın her köşesinde virüsler kol geziyordu. Bu durum bende derin bir öfke ve çaresizlik yaratıyordu. Geceleri uyuyamıyor, her saç telinin kabusunu görüyordum. Kendime olan güvenim sarsılıyordu. Sanki gerçekten sorumsuz biriydim. Sanki gerçekten bu restoranı batıracak olan kişi bendim. Bu düşünce beni yiyip bitiriyordu. Kırılma noktası yoğun bir cumartesi sabahı geldi. Bir iş adamı Eggs Benedict sipariş etti ve Hollandaise sosunda tek değil tam üç kahverengi saç teli buldu. Adamın öfkesi mutfakta yankılandı, sağlık departmanını aramakla tehdit etti. Tom kıpkırmızı kesilmiş, alnı terden parlayan bir suratla mutfağa daldı ve herkesin önünde bana bağırdı. "Emma, bu kadarı yeter. Bir saç şikayeti daha gelirse kapı dışarı. Gidersin." İşte o an orada herkesin önünde ağlamak üzereydim. Kalbim göğüs kafesimi dövüyordu. Bir yandan öfke, bir yandan utanç, Bir yandan da akıl almaz bir çaresizlik. O saçların kesinlikle benim olmadığını biliyordum çünkü o aptal bone altında saçlarım sıkı bir topuzla bağlıydı. Ama Tom bunu idrak edemiyordu ya da daha doğrusu idrak etmek istemiyordu. İşte tam o anda beni öfkeyle dolduran bir şey fark ettim. Aşçılardan biri olan Sara tam ızgaranın arkasında duruyordu. Uzun kahverengi saçları tamamen serbestti. Bırakın topuzu, bir at kuyruğu bile yoktu. Başında hiçbir saç koruması yoktu. Tom'un bu duruma tek kelime etmediğini fark ettim. Nedeni mi? Sara, Tom'un yeğeniydi. İşte o an aydınlanma yaşadım. O saçlar hep Sara'nın saçlarıydı. Tom, kendi yeğeninin sorumsuzluğunu örtbas etmek için beni günah keçisi yapmıştı. Beni herkesin önünde küçük düşürmüş, işimi kaybetmekle tehdit etmişti. Ve o an içimde buz gibi bir karar belirdi. Artık kurban olmayacaktım, susmayacaktım. O gece en parlak, en elektrik mavisi saç boyasını bulana kadar mağaza mağaza gezdim. Tam anlamıyla bana bakın diye bağıran, uzaktan bile fark edilen cinsten bir mavi. Küçük apartman dairemin banyosunda lavaboyu mavi lekelere boğarak, muhtemelen depozitomu da riske atarak saçlarımı tamamen boyadım. Ayna bana yepyeni bir Emma'nın, bir isyancının, bir savaşçının suretini gösteriyordu. Korku yerini keskin bir kararlılığa bırakmıştı. Pazartesi sabahı işe punk bir rock yıldızı gibi gittim. Tom bana tuhaf tuhaf baktı ama tek kelime etmedi. Her zamanki gibi bonemi taktım ve işime koyuldum. Kalbim bir davul gibi çarpıyordu. Sadece ben biliyordum ki bu sıradan pazartesi Tom'un hayatının en kötü günü olacaktı. Öğle yemeği civarında yaşlı bir çift özel menüden köfte sipariş etti. on dakika sonra beni çağırdılar. İşte oradaydı. Patates püresinin üzerinde uzun, kahverengi bir saç teli. Sadece izledim. Kalbim küt küt atıyordu ama bu sefer sinirlilikten değildi. Bu, aylardır beklediğiniz kanıta sonunda ulaştığınızda hissettiğiniz saf bir adrenalin patlamasıydı. Saçlarımı maviye boyadığımdan beri ilk kez yiyeceklerdeki saçın asla bana ait olmadığına dair somut, reddedilemez bir kanıtım vardı. Çözüm bekleyen yaşlı çifte baktım. Kadının yüzünde iğrenmiş bir ifade vardı, tabağı kenara itiyordu. Kocası başını salladı, açıkça hayal kırıklığına uğramıştı. Normalde Tom'u gizlice çağırırdım. Masaya gelir, müşterilerin önünde beni küçük düşürür, ben de bir kez daha yutkunurdum. Ama bugün farklı olacaktı. Ellerimin titrediğini hissettim. Korkudan değil, beklentiden. Tabağı dikkatlice aldım. Sanki değerli bir suç deliliymiş gibi. Çünkü tam da bunu temsil ediyordu. Masumiyetimin ve aylardır maruz kaldığım sistematik ikiyüzlülüğün kanıtı. Tom'un siparişleri gözden geçirdiği tezgaha doğru yavaşça yürüdüm. Diğer çalışanların duruşumdaki farklılığı fark ettiğini hissettim. En yaşlı garson Maria merakla bana baktı. Aşçı Carlos ızgaradan başını kaldırdı. Ya Sara? Sara, kahverengi saçları serbestçe sallanarak hijyen endişesi taşımadan ızgarada çalışıyordu. Neler olmak üzere olduğunu henüz fark etmemişti bile. Derin bir nefes aldım.
Anın ağırlığını omuzlarımda hissederek. Aylardır süren halk önündeki aşağılanmalar, sorunlu bir çalışan gibi muamele görmeler, asla yapmadığım bir şey yüzünden yetkinliğimin sorgulanması, hepsi şimdi sona erecekti. Restoranın tam ortasında tüm müşterilerin beni görebileceği ve duyabileceği bir yerde durdum. Pazartesi öğle yemeği için restoran doluydu. Mükemmel. Ne kadar çok tanık olursa o kadar iyiydi. Tom diye seslendim. Sakin ama yarım düzine müşterinin duyabileceği kadar yüksek bir sesle. Buraya gelip yemekteki bir saç sorunumu daha çözmeni istiyorum. Tom her zamanki o kibirli özgüveniyle yaklaştı. Olağan nutkunu hazırlıyordu bile. Gözlerinde sorumsuz Emma'yı bir kez daha halkın önünde aşağılamaya hazır olduğunu görebiliyordum. Tahmin edeyim, dedi yüksek sesle, müşterilerin duyabilmesi için. Yine saçlarını düzgün bağlamayı unuttun, değil mi? İşte o an her şeyi değiştirecek hamleyi yaptım. Dramatik bir şekilde yavaş ve kasıtlı hareketlerle bonemi çıkardım. Elektrik mavisi saçlarım omuzlarımın üzerine bir isyan çağlayanı gibi döküldü. Ardından gelen sessizlik kulak tırmalayıcıydı. Tom kelimenin tam anlamıyla ağzı açık kalmış, donup kalmıştı. Bazı müşteriler çatallarını düşürdü. Arka plandaki müzik bile durmuş gibiydi. Tabağın üzerindeki kahverengi saç telini işaret ettim. Tom'la göz temasını koruyarak. Açıkla bana, Tom. Benim kahverengi saçım bu yemekte nasıl olabilir? Yüzü saniyeler içinde kırmızıdan beyaza döndü. Ağzını defalarca açıp kapadı, sudan çıkmış balık gibiydi. Müşteriler kendi aralarında fısıldaşmaya başladı. Bazıları gelişen dramayı çekmek için telefonlarını çıkarmıştı bile. Bekliyorum diye devam ettim. Sesimi sakin ama kararlı tutarak. Nasıl oluyor da benim mavi saçım bu tabakta kahverengiye dönüşüyor? İşte o zaman Sarah nihayet neler olduğunu fark etti. Bana, sonra Tom'a, sonra kendi serbest saçlarına baktı ve çaresizce fark edilmemek için bir bone aramaya başladı. Ama artık çok geçti.
Hepiniz görüyor musunuz? Diye tüm restorana ilan ettim. Mavi saçlarımı tüm müşterilere göstermek için dönerek. Aylardır asla yapmadığım bir şey yüzünden suçlandım. Şimdi hepiniz gerçeğin tanıklarısınız. Tom hala kekeliyor, bir açıklama bulmaya çalışıyordu. Şey, sen, belki eskiden kalmıştır. Hani sen hala, hala neyken, Tom, diye sözünü kestim. Saçım hala kahverengiyken mi? Bu üç hafta önceydi. Bana üç haftadır mutfakta dolaşan bir saç telinin bu çiftin tabağına konduğunu mu söylüyorsun? Müşterilerin fısıltıları daha da yükseldi. Bazıları güldü, bazıları ise öfkesini dile getirdi. Seyirciyi kazanıyordum. Telefonumu çıkardım ve her şeyi kaydetmeye başladım. İnsanlar size göstereceklerime inanamayacaksınız diyerek Instagram'da canlı yayın başlattım. Ben Emma ve aylardır müşterilerin yemeğinde bulunan tüm saçlardan beni sorumlu tutan patronum tarafından halkın önünde aşağılandım. Kameraya mavi saçlarımı, sonra tabaktaki kahverengi saç telini ve sonra da hala tamamen kaybolmuş durumdaki Tom'u gösterdim. Bu Tom, patronum, hala benim mavi saçımın
Bu tabakta nasıl kahverengiye dönüştüğünü açıklayamadı. Görüntülenme sayısı hızla artmaya başladı. Destekleyici yorumlar akın ediyordu. Hadi Emma, o tacizci patronu ifşa et. Mavi saçlı kız için adalet. Müşteriler kalkıp hesap ödemeden ayrılmaya başladı. Bazıları hijyen koşullarından duyduğu iğrençliği dile getirdi. Bir kadın yüksek sesle yemekteki saçın nereden geldiğini bile bilmiyorlarsa dedi. Burada başka neler yanlış olabilir? Bir düşünün. Ve bu diye devam ettim. Kamerayı ızgaranın arkasına saklanmaya çalışan Sarah'ya çevirerek Tom'un yeğeni Sarah aylardır bone takmadan çalışırken ben her gün aşağılandım. Video zaten yüzlerce görüntülenmeye ulaşmıştı ve yorumlar gelmeye devam ediyordu. Hashtagler belirmeye başlamıştı. Kavga, mavi saç adalet, Emma için adalet, L kadarya çöp toksik restoran. Tom sonunda durumu kontrol altına almaya çalıştı. Emma, hemen bunu durdur yoksa kovulursun. Güldüm. Kelimenin tam anlamıyla suratına güldüm. Kov beni Tom. Müşterilerinin yarısını daha yeni kaybettin. Etrafına bak. Ve bu doğruydu. Restoran boşalıyordu. İnsanlar hızla hesaplarını ödüyor ve ayrılıyordu. Bazıları hesap ödeme zahmetine bile girmiyordu. Ayrıca diye devam ettim. Hala kayıt yaparken canlı izleyen binlerce insanın önünde beni kovmak ister misin? Çünkü bu, bu durumu senin için çok daha kötü hale getirmenin mükemmel bir yolu olurdu. En yaşlı garson Maria bana yaklaştı. Emma, bir şey söyleyebilir miyim? Kameraya baktı. Ben burada beş yıldır çalışıyorum ve o saçların asla Emma'nın olmadığını her zaman biliyordum. Ama Tom asla dinlemek istemedi. Aşçı Carlos da bize katıldı. Doğru, Tom, Sarah'nın uygulamaları hakkında şikayet etmemi yasakladı. Eğer onu rahatsız etmeye devam edersem kovulacağımı söyledi. İsyan yayılıyordu. Diğer çalışanlar da yaklaşmaya başladı. Her birinin kendi istismar ve kayırmacılık hikayeleri vardı. Benim kişisel intikamım olarak başlayan şey, restoranın istismarcı uygulamalarının tam bir ifşasına dönüşüyordu. Tom kontrolü kaybettiğini fark etti. Hepiniz kovuldunuz diye bağırdı. Hepiniz. Mükemmel diye yanıtladım. Çünkü o zaman kalan müşterilerine eğer kaldıysa restoranın çalışanlar olmadan nasıl işleyeceğini açıklayabilirsin. Video yayılmaya devam etti. Yerel influencerlar paylaşmaya başladı. Şehirdeki yemek eleştirmenleri yorumlarda dehşetlerini dile getirdi. Yerel medya röportaj talepleriyle mesajlar göndermeye başladı. Bir saatten kısa sürede aşağılanmış bir çalışandan yerel bir ünlüye dönüşmüştüm. Ve Tom, Tom eylemlerinin önemsiz gördüğü birinden asla beklemediği sonuçları olabileceğini keşfediyordu. Ama bu sadece başlangıçtı. Bilmediğim şey, canlı yayın izleyicileri arasında yerel bir araştırmacı gazetecinin de olmasıydı ve o, Mel's Kitchen'daki çalışma uygulamaları hakkında daha fazla bilgi edinmeye çok meraklıydı. İki saat sonra telefonum susmuyordu. Binlerce destek mesajı geliyordu. İnsanlar kendi tacizci patron hikayelerini paylaşıyordu. Video sadece yerel değil, ulusal çapta viral olmuştu. K Q E D Haber'den Rebecca Martinez beni arayan ilk gazeteciydi. Emma, canlı yayınınızı izledim. Restoranda yaşadıklarınız hakkında daha derinlemesine bir haber yapmak istiyorum. Sizi görmeye gelebilir miyim? Hemen kabul ettim.
Bu artık sadece benimle ilgili değildi. Bu, her gün sessizce istismara uğrayan tüm çalışanlarla ilgiliydi. Evimin yakınındaki bir kafede buluştuk. Rebecca'nın ciddi bir araştırmacı gazeteci havası vardı ama aynı zamanda her şeyi anlatmamı kolaylaştıran gerçek bir nezaket de vardı. Bana davranış kalıbını anlatın, dedi konuşmamızı kaydederken. Diğer çalışanlarla da hep böyle miydi? Hep, diye yanıtladım. Ama bende daha kötüydü çünkü sorguladım. Tom, kendimi savunmaya çalıştığımda nefret ederdi. Bazı günler kimin patron olduğunu göstermek için beni müşterilerin önünde aşağılardı. Ona aylardır biriktirdiğim belgeleri gösterdim. Tom'un maaşımdan kesinti yapmakla tehdit ettiği kısa mesajlar. Özellikle zor bir günün ardından eve ağlayarak geldiğim anların fotoğrafları. Hatta aşağılanmalar sırasında gizlice yaptığım bazı ses kayıtları bile vardı. Bunun ona yasal sorunlar açabileceğini biliyor muydunuz? Diye sordu Rebecca notlarımı karıştırırken. Şüpheleniyordum ama ne yapacağımı bilemiyordum. İşe ihtiyacım vardı. Anlıyorsunuz ya, ya da vardı. Şimdi hala işim olup olmadığını bile bilmiyorum. Rebecca güldü. Videoda gördüklerime göre sanırım bu şu anki en küçük endişeniz. Bana restoranın üç eski çalışanıyla zaten görüştüğünü ve onların da istismar kalıbını doğruladığını söyledi. Hepsinin benzer hikayeleri vardı. Sarah'a kayırmacılık, sorgulayan herkesi halk önünde aşağılama ve sürekli kovma tehditleri. Dahası var, dedi. Restoranın sağlık denetimiyle ilgili ciddi sorunları olduğuna dair isimsiz bir ihbar aldım. Görünüşe göre sadece saç sorunu değilmiş. Midem bulandı. Ne tür sorunlar? Yanlış gıda sıcaklıkları, sahte temizlik kayıtları, korkunç durumdaki güvenlik ekipmanları. Bana ulaşan kişi, Tom'un denetimler sırasında çalışanlara yalan söylemeleri talimatını verdiğini söylüyor. Bu şahit olduğum birkaç tuhaf durumu hatırlattı. Tom'un dışarıdan biri geldiğinde mutfak alanını aceleyle temizlediği zamanlar. Bazı şeyleri sadece bugünlük dondurucuda saklamamı istediği zamanlar. Size bununla ilgili daha fazla ayrıntı verebilirim, dedim. Tuhaf görünen bazı şeyleri belgeledim. Ama o zamanlar bu kadar ciddi olduklarını bilmiyordum. Rebecca gülümsedi. Emma, farkında olmayabilirsin ama eski patronuna karşı sağlam bir dava oluşturdun. Bu, viral bir videodan çok daha öteye gidiyor. Ertesi gün haber yayınlandı. Mel's Kitchen'ı bir vaka çalışması olarak kullanan, aile restoranlarındaki istismarcı uygulamalara ilişkin on beş dakikalık bir araştırmaydı. Eski çalışanların tanıklıkları, iş hukuku uzmanlarının analizleri ve hatta benim belgelediğim uygulamaların risklerini açıklayan bir sağlık denetim müfettişiyle yapılan bir röportaj. Tom, her şeyi bir yanlış anlaşılma olarak adlandıran ve durumu çarpıtan sorunlu bir çalışan olduğumu söyleyen felaket bir röportaj vererek durumu düzeltmeye çalıştı. Ama kanıtlar eziciydi. En inanılmazı ise kamuoyunun tepkisiydi. İnsanlar rezervasyonlarını iptal etmeye başladı, tedarikçiler sözleşmelerini feshetti ve hatta restoranın bulunduğu alışveriş merkezi bile durumu değerlendirdiklerini belirten bir açıklama yayınladı. Sarah da sosyal medyada kendini savunmaya çalıştı, ağladığı ve kimseye zarar vermek istemediğini söylediği bir video yayınladı ama yorumlar yıkıcıydı. İnsanlar özürlerle ilgilenmiyordu. Hesap verebilirlik istiyorlardı. İşte o zaman Her şeyi değiştirecek o aramayı aldım. İş hukuku konusunda uzmanlaşmış bir avukat olan Doktor Patricia Vance haberi görmüş ve benimle konuşmak istiyordu. Emma, manevi taciz, ayrımcılık ve düşmanca bir çalışma ortamı yaratma konusunda çok güçlü bir davanız var, dedi danışma sırasında. Elindeki kanıtlarla, özellikle kayıtlar ve meslektaş tanıklıklarıyla bu örnek bir dava olabilir. Nasıl örnek diye sordum. Mevzuatı değiştiren türden, diğer işverenlerin çalışanlara Tom'un sana davrandığı gibi davranmadan önce iki kez düşünmelerini sağlayan türden. Aynı hafta davayı açtık. Tepkisi hemen oldu. İşçi hakları örgütleri destek teklif etmek için iletişime geçti. Üniversiteler davayı incelemek istedi. Hatta politikacılar bile iş hukuku reformu hakkındaki konuşmalarında benim hikayemi kullanmaya başladı. Tom çaresizce beni birkaç kez aradı. Telefonuma avukatsız çözmek için yalvaran mesajlar bıraktı. Ama pazarlıklarla ilgilenmiyordum. Sağlık denetimi sürpriz bir denetim yaptığında üzerindeki baskı arttı. Rebecca'nın bildirdiği her şeyi buldular. Çok sayıda ihlal, sahte kayıtlar ve Sarah'nın koruyucu ekipman olmadan çalışması. Restoran geçici olarak kapatıldı ve para cezaları ağırdı. Tom, müfettişlere neden sadece benden koruyucu ekipman takmamın istendiğini, diğer çalışanların, özellikle Sarah'ın farklı kurallara tabi olduğunu açıklayamadı. Mel's Kitchen, kötü yönetim ve işçi istismarı ile eş anlamlı hale geldi. Memler yapıldı. İşletme yönetimi öğrencileri davayı ne yapılmaması gerektiğine dair bir örnek olarak kullandı. Bir zamanlar mahallenin simgesi olan restoran artık küçük işletmelerde çalışanlara yönelik muameledeki her şeyin yanlış olduğunun bir sembolüydü. Ama benim için en büyük memnuniyet başka bir şehirdeki genç bir kadından mesaj aldığımda geldi. Emma, hikayeni gördüm ve benzer şeyler yapan patronumu şikayet etmeye karar verdim. Bana cesaret verdiğin için teşekkür ederim. En başından beri her şey buydu. Bu intikamla ilgili değildi. Bu haysiyetle ilgiliydi. Bu, Tom gibi insanların yapabileceklerini sandıkları için çalışanları istismar etmeye devam edemeyeceklerini göstermekle ilgiliydi. altı ay sonra mahkemeydim, atmosfer ciddiydi, restoranın o günkü kaosundan farklıydı.
Tom savunma masasında oturuyordu, gözle görülür şekilde çökmüştü. Artık beni halkın önünde aşağılayan o kibirli adam değildi. Doktor Patricia davamızı titizlikle sundu. Viral kayıtlar, meslektaş tanıklıkları, medya kapsamı, her şey sistematik istismarın net bir resmini oluşturdu. Sayın Yargıç, dedi. Bu sadece bir işyeri çatışması davası değil, toksik bir çalışma ortamının bir insanın hayatını nasıl mahvedebileceği ve küçük işletmelerin savunmasız çalışanları nasıl istismar edebileceğiyle ilgili. Tom'un savunması bunların yanlış anlaşılmalar olduğunu ve tepkimin orantısız olduğunu iddia etmeye çalıştı. Ancak avukatım kanıtları sunduğunda aylarca süren belgeler, birden fazla çalışanın tanıklıkları ve hatta sağlık denetimi raporu istismar kalıbını inkar etmenin hiçbir yolu kalmadığı anlaşıldı. Yargıç netti. Bay Tom, eylemleriniz sistematik manevi taciz teşkil etmektedir. Belirli bir çalışan için düşmanca bir çalışma ortamının kasıtlı olarak yaratılması herhangi bir iş bağlamında kabul edilemez.
Davayı kazandım. Tazminat önemliydi. Sadece maddi zararları değil, özellikle manevi zararları da telafi etmeye yetecek kadardı. Yargıç davayı, görünüşte küçük davranışların çalışanların hayatları üzerinde nasıl yıkıcı etkiler yaratabileceğine bir örnek olarak özellikle gösterdi. Tom, tazminatı ve sağlık denetimi cezalarını ödemek için evini satmak zorunda kaldı. Restoran asla yeniden açılmadı. Sarah başka bir yerde iş buldu. Ancak davayla ilişkilendirilmesi nedeniyle itibarı da zedelenmişti. Ancak yasal zafer hikayenin sadece bir parçasıydı. Gerçekten önemli olan onunla ne yaptığımdı. Tazminatın bir kısmını var olduğunu bile bilmediğim bir rüyayı gerçekleştirmek için kullandım. Kendi işimi açmak. Blue Hair Snacks basit bir yemek kamyonu olarak başladı ancak anında bir başarı elde etti. Bu sadece ünlü olduğum için değildi, gerçi o da yardımcı oldu. Bu her ayrıntıyı gerçekten umursadığım içindi. Her çalışana saygıyla davranılıyordu. Her müşteri sadece iyi yemek değil, aynı zamanda hoş karşılandıkları bir ortam da alıyordu. Maria'yı, Carlos'u ve Mel's Kitchen'ın diğer eski çalışanlarını işe aldım. Kimsenin fikirlerini söylemekten korkmadığı, herkesin aynı koruyucu ekipmanı taktığı, kayırmacılığın olmadığı bir çalışma ortamı yarattık. Çalışmanın böyle olabileceğini hiç düşünmemiştim, dedi Maria bir gün, vardiya sonunda yemek kamyonunu temizlerken. Korkmadan, sürekli gerginlik olmadan. Yemek kamyonu bir işletmeden daha fazlası haline geldi. Bir sembol haline geldi. İnsanlar sadece yemek için değil, temsil ettiğimiz şey için geliyorlardı. Diğer restoranlardan çalışanlar kendi istismar hikayelerini anlatmak ve tavsiye almak için uğruyorlardı. Mutfak ve işletme okullarında işçi hakları üzerine dersler vermeye başladım. Her zaman hikayemi anlatarak başlardım. Görünüşte basit bir durumun, yemekteki saçın nasıl yıllarca süren sistematik istismarı gizleyebileceğini göstererek. İş yerinde haysiyet bir lüks değildir derdim dinleyicilere. Temel bir haktır ve bu hak ihlal edildiğinde kendimizi savunacak cesarete sahip olmalıyız. Üniversiteler davamı sadece işçi hakları üzerine değil, sosyal medyanın adaletsizlikleri ifşa etmek ve gerçek değişimi yaratmak için nasıl kullanılabileceği üzerine bir çalışma olarak kullanmaya başladı. Yasal zaferden bir yıl sonra beni ağlatan bir e-posta aldım. Başka bir eyaletteki bir restoranda çalışan Lisa adında genç bir kadındandı. Emma, patronum bana da benzer şeyler yaptı. Olmayan sorunlardan beni sorumlu tuttu. Müşterilerin önünde beni aşağıladı. Hikayeni gördükten sonra bazı durumları kaydettim ve ben de ona dava açtım. Kazandım. Bana bu muameleyi kabul etmemem için cesaret verdiğin için sana teşekkür etmek istedim. E-postaya bir fotoğraf eklenmişti. Lisa kendi yemek kamyonunun önünde gülümsüyordu. Kamyonun kenarında büyük bir etiket vardı. Mavi saçlı Emma'dan ilham alındı. İşte gerçek zafer buydu. Bu tazminat parası ya da anlık şöhret değildi. Hikayemin diğer insanlara taciz edici muameleyi kabul etmemeleri için ilham verdiğini bilmekti. Mel's Kitchen'ın eskiden olduğu yere birkaç kez geri döndüm. Şimdi başarılı bir giyim mağazasıydı. Yeni sahibi Janet adında hoş bir kadın oraya küçük bir plaka asmıştı. Burada mavi saç devrimi doğdu.
Emma, bize iş yerinde haysiyeti öğrettiğin için teşekkür ederiz. Tom'un komşu bir şehirde garson olarak çalıştığını tesadüfen duydum. Birisi değiştiğini, meslektaşlarına saygıyla davrandığını söyledi. Bir yanım buna sevindi. Asla hayatını mahvetmek istememiştim. Sadece eylemlerinin sonuçları olduğunu anlamasını istemiştim. Sarah da bazı dersler çıkarmıştı. Bir gün beni aradı. Her şeyin üzerinden neredeyse iki yıl geçmişti. Yemek kamyonuna geldi ve konuşmak istediğini söyledi. Emma, bu kadar uzun zaman sonra af dilemeye hakkım olmadığını biliyorum, dedi, gözleri yaşlarla doluydu. Ama sana her şeyin benim suçum olduğunu söylemem gerekiyordu. O saçların bana ait olduğunu biliyordum ama seni suçlamalarına izin verdim çünkü bu daha kolaydı. Acımasız olabilirdim. Onu incitecek şeyler söyleyebilirdim ama öfkeye sarılmanın beni hiçbir yere götürmeyeceğini fark ettim. Sarah, önemli olan öğrendin ve bunun bir daha kimsenin başına gelmeyecek olması. Başını salladı ve uzaklaştı. Bir daha onu hiç görmedim ama çalıştığı şirkette işçi hakları savunucusu olduğunu öğrendim. Beş yıl sonra Blue Hair Snacks küçük bir yemek kamyonu zinciri haline gelmişti. Hala saçlarımı maviye boyuyordum. Bu benim alameti farikam haline gelmişti ama aynı zamanda direnişin ve haysiyetin bir sembolüydü. Yerel ticaret odasından sosyal girişimcilik ödülü aldım. Konuşmamda bir istismar durumunun nasıl bir büyüme fırsatına dönüştüğünü anlattım. Bazen en kötü deneyimler bizi en iyi fırsatlara hazırlar, dedim dinleyicilere. Kimsenin sizi küçümsemesine izin vermeyin. Taciz edici muameleyi kabul etmeyin. Ve unutmayın, bazen ihtiyacımız olan tek şey kim olduğumuzu gösterme cesaretidir. Konuşmamı bir saç tokasını çıkararak ve mavi tutamlarımın omuzlarıma dökülmesine izin vererek bitirdim. Salon alkışlarla inledi. Törenin ardından genç bir kadın yaklaştı. Pembe saçları ve kararlı gözleri vardı. Emma, adım Ashley. Patronumun bana kötü davrandığı bir şirkette çalışıyorum. Hikayeni duyduktan sonra bunu artık kabul etmeyeceğime karar verdim. Gülümsedim ve kartımı verdim. İhtiyacın olursa ara beni. Kimse benim gibi muamele görmeyi hak etmiyor. Elimi sıktı ve bize düşündüğümüzden daha güçlü olabileceğimizi öğrettiğin için teşekkür ederim, dedi. O gece eve hayatın ne kadar şaşırtıcı olabileceğini düşünerek gittim. altı yıl önce işe ihtiyacı olduğu için aşağılanmayı kabul eden korkmuş bir çalışandım. Bugün platformunu başkalarını savunmak için kullanan saygın bir iş kadınıydım. Her şey basit bir kararla başladı. Saçlarımı maviye boyamak. Ama gerçekte bundan çok daha fazlasıydı. Haysiyetle muamele görmeyi hak ettiğime karar vermekti. Kimse yapmazken kendim için savaşmayı seçmekti. Ve eğer zamanda geri gidebilseydim ve apartman banyosunda mavi boyayı karıştıran o korkmuş Emma ile konuşabilseydim ona şöyle derdim. Yap, o saçları boya.